Başarı nedir? Hiç düşündünüz mü? Neden başarılı olmak isteriz? Başarı mutluluk getirir mi? Siz kendinizi başarılı buluyor musunuz? İnsanlar neden başarılı olmaya büyük önem verirler? Başarının genel geçer ölçütleri var mı? Yoksa kişiden kişiye değişen başarı ölçütleri olabilir mi? Bu içerikte başarı üzerinde konuşmaya çalışalım. Öncelikle sözlükte başarının nasıl tanımlandığına yer vermemiz lazım. Sözlüğe baktığımızda karşımıza dört farklı başarı tanımı çıkacak. Bunlardan ilki toplumsal düzeyde tanımlanmış bir görevin veya amacın gerçekleştirilmesi olarak tanımlanan başarı. İkincisi istenen amaca ulaşma, erişme, istenileni elde etme bakımından tanımlanmış. Üçüncüsü herhalde e, üniversite eğitimiyle de yakından ilgili olan eğitimde program hedefleriyle tutarlı davranışlar bütünü şeklinde tanımlanmış. Ve son olarak da özel bir beceri alanında belirlenen yeterlilik düzeyi başarı kelimesini karşılayan tanımlar olarak karşımıza çıkıyor. Modern toplumlarda başarı bazı tanımlanmış kodlara sahip. Belli bir eğitimi tamamlamak, bir kariyerde ilerlemek, önemli görülen bir statüye erişmek, iyi olarak tanımlanmış bir yaşam standardını sağlayabilmek, toplumsal ya da mesleki çevrede saygı duyulacak bir işi gerçekleştirmek gibi. Bunları yaptığınızda başarılı olarak kabul edilmeye başladığınızı söyleyebiliriz. Demek ki başarının çağın, toplumun, hatta mesleki çevrelerin genel kabulleriyle yakından bir ilişkisi var. Peki başta sorduğumuz sorulardan birine yanıt üretmeye çalışalım. Neden başarılı olmak isteriz? Herhalde ilk ve en geçerli yanıt toplumda ve çevremizde kabul görme ve kabul görmenin de ötesinde saygı görme isteği olsa gerek. İkinci olarak şunu söylememiz lazım. Başarılı olmak istiyoruz çünkü yaşam kalitemizi yükseltme hedefimiz var. Bir diğer e, noktada da tabii ki hayatımızı anlamlandırmaya ihtiyacımız var. Yani insan hayatı belli bir başlangıç ve belli bir sona e, sahip ve e, biz hayatta kaldığımız sürede e, belli katkılar üreterek, belli izler bırakarak e, bu tırnak içinde başarı tanımına erişmek ve böylece de hayatımızı anlamlandırmak istiyoruz. Son olarak şu da söylenebilir. Yaşamda e, genel olarak mutlu olmak için başarının bir altyapı e, hazırlama gerekliliği olduğunu söyleyebilirim. Kişisel beklentiler ile genel kabullerin uyumlu olduğu durumlar başarı için uygun bir ortam sağlayacaktır. Ancak bunun her daim böyle olması veya böyle bir akışın kişi tarafından anlaşılması biraz kendini tanımayla, biraz da kişinin entelektüel gelişimiyle ilgilidir diyebiliriz. Yani başarının belli ölçütleri olduğu doğru, ancak neler yaparsak bu ölçütleri gerçekleştireceğimiz veya bu ölçütleri gerçekleştirirken kendi yorumumuzun ve doğaçlama yeteneğimizin, kendi vurgumuzun ne olacağı biraz da bize bağlı olarak şekilleniyor. Hemen örneklendirelim isterseniz. Ee, örneğin üniversitede neler yapıldığında kişinin başarılı kabul edileceği bellidir.
Tek tek derslerde başarılı olmak, yüksek bir not ortalamasına sahip olmak, kazanılan beceri, yetenek ve donanımların diplomalar, diploma ekleri ve sertifikalarla belgelenmesi kişinin üniversite eğitimini başarılı geçirdiğini gösterir bize. Aynı zamanda üniversite eğitiminden sonra, üniversiteden mezun olduktan sonra mesleki yeterliliklerin kazanıldığını çeşitli sınavlarda ve görüşmelerde kanıtlayabilmek, iş hayatında üstlenilen görevlerde kendinden bekleneni ya da daha fazlasını verebilmek olarak ortaya çıkmakta. Peki bunlar başarının hangi boyutu diye kendimize soracak olursak aslında bunlar başarının somut göstergeleri olarak karşımıza çıkıyor. Peki hepsi bu kadar mı? Elbette değil. Başarının somut göstergeleri kadar bir de somut olmayan, en azından biraz önce saydıklarım kadar somut olmayan bazı unsurları olduğundan da söz etmem gerekiyor. Kişinin fiziksel özellikleri, psikolojik özellikleri, içinde yetiştiği çevre, diğer insanlarla olan etkileşimi ve e, hayatta edindiği deneyimler bunlar arasında sayılabilir. Üniversiteden yüksek bir ortalamayla mezun olduğunuzu, yabancı dil belgenizin olduğunu, programlama sertifikası gibi somut göstergelerin, somut başarı göstergelerinin elinizde olduğunu varsayalım. Ama bunların yanında bir de iyi hitabet, iyi bir araştırma ve sunum yapabilme kapasitesi, takıma liderlik edebilme, iyi bir takım oyuncusu olabilme, sportif ya da sanatsal dalda faaliyet göstermiş olma gibi deneyimler veya yetenekler kazanmış olmak da size iş hayatında veya sosyal hayatta artılar kazandıracaktır. Başarı ile mutluluk ilişkisi genelde doğru orantılı olarak varsayılır. Yani başarılı olduğunuz kadar mutlu olacağınız veya mutlu olduğunuz için başarılı olma olasılığınızın artacağı düşünülür. Bu denklemde kısaca sadeleştirecek olursak başarı eşittir mutluluk sonucuna ulaşırız. Peki bu doğru mudur? Aslında hayat bu basit eşitliğin çok daha ötesindedir ve bize karmaşık bir akış verir. Dolayısıyla bu formülü her zaman doğrulamamız mümkün değil. Ancak farklı yönleriyle ele alabiliriz. Öncelikle başarının geçici, yani Profesör Doktor Hüseyin Gül'ün dediği gibi son kullanma tarihi olan bir olgu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve başarının her zaman güncellenmeye ihtiyacı var. Şöyle örneklendirelim. Üniversiteyi kazandık veya üniversiteden mezun olduk. Bunlar hayatımızda önemli kilometre taşları. Yani bunları ilerleyen dönemde de hatırlamaya ve kendimizi başarılı olarak görmeye devam edeceğiz. Ama bunlar bizi bütün bir hayatımız boyunca taşımayacak. Bunların yerine yeni başarılar koymamız gerekecek. Ama yeni başarılarla arkamıza dönüp baktığımızda bu başarılar daha da anlamlı hale gelecek. Dolayısıyla başarılarımızın güncellenmeye ihtiyacı olduğunu unutmamamız lazım.
Bir diğer nokta, mutluluk genelde başarıya endeksli. Evet, doğru. Ama bazen e, başarıdan farklı bir kategori olduğunu da unutmamamız lazım. Yani iş odaklı, kariyer odaklı bir mutluluğun yanında e, sosyal hayat, arkadaş çevresi, aile hayatı veya hobilere dönük bir mutluluk kategorisini de tanımlamamız gerekiyor. Bir diğer nokta, mutluluk aslında başarıdan biraz da farklı, e, nasıl diyelim, daha zamansız, e, daha yatay, daha soyut bir genel durum ve başarıdan daha büyük bir küme. Ee, ve bazı durumlarda da başarı ve mutluluk ilişkisi birbirinden farklılaşabilir ve ayrılabilir. Bunları unutmamamız gerekiyor. Yavaş yavaş bu içeriğin sonucuna ulaşmaya başlıyoruz aslında. Başarı ve mutluluk ilişkisindeki en önemli unsurlardan birinin denge olduğunu söyleyebilirim. Yani enerjimizi ve donanımımızı, genel ve iş yaşamımızı, özel ve sosyal hayatımızı bu genel kabuller ve kişisel isteklerle uzlaştırarak kullanmak ve gerçekleştirmek aslında bize bu dengeyi kurabilme yolunu gösterecek. İkinci bir unsurunsa hayatımızı anlamlandırıp kendi özgün yolumuzu çizebilmek olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, başarının genel kabulleri var ama bizim de başarıya ulaşırken kişisel özelliklerimiz, donanımlarımız ve yeteneklerimiz önemli roller oynayacaktır. Elbette hayat biraz önce söylediğim gibi her şeyin planlı bir şekilde ve bizim öngördüğümüz şekilde akmasını sağlamayabilir. Ama yine de elimizde bir yol haritasının olması bunun hiç olmamasından daha iyidir ve bizi alternatifler bakımından hazırlıklı tutacaktır. Bu içerikte başarıdan söz etmeye çalıştık. Ama biz başarıdan söz ederken bir kavram daha içeriğimize dahil oldu. O da mutluluktu. Peki mutluluk nedir? Mutluluk deyince kendinize sorduğunuzda acaba siz nasıl bir tarife ulaşıyorsunuz? Neler olursa, neler gerçekleşirse kendinizi mutlu sayarsınız? Yorumlar kısmında bekliyorum. Yorumlarda konuşmaya devam edelim ve yeni içeriklerde bu konuyu da ele almaya çalışalım. Görüşmek üzere.